Kedi evi yapan çocukların olduğu bu resimde yandaki görselleri bulabilir misin? İşte en sevdiğim bölüme geldik. Çengel bulmaca. Gölgeler hangi gölge hangi kedinin? Hadi eşleştirelim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Merhaba. Ben kendimi tanıştırayım. Tom ve Jerry. Tom ve Jerry. Bu ayki Popeyes'ın çocuk menüsünden biz çıkıyoruz. Çok eğlenceliyiz gerçekten. Biliyor musunuz? Kafalarımız ve kollarımız oynuyor. Minika Çocuk Dergisi'ni beraber açıyoruz.
Kedi sen fareyi kovalıyorsun da.
Evet, ben sürekli fareleri kovalıyorum. Çünkü ben fareleri çok seviyorum. Ama ben de sürekli kaçıyorum. Bu ayki Minika Çocuk Dergisi hep senden bahsediyormuş kedi. Evet evet, hep kedilerden bahsediyor. O yüzden sunuculuğunu ben yapıyorum. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Minika Çocuk Dergisi'ni incelemeye başlayalım. Bakalım senin hakkında neler anlatıyor. Evet evet, hadi okumaya başlayalım. Evet, Minika Çocuk Dergisi Miyav Miyav Kedi diye başlık atmış. Editör Salih Zengin bize merhaba diyor. İlk sayfada haydi bulalım diyor. Kedi evi yapan çocukların olduğu bu resimde yandaki görselleri bulabilir misin?
Tabii. Bu burada.
Evet, bir tane kova var. Kovayı bulduk. Başka?
Baba kabı burada.
Evet, kedi maması kabı. Burada da var, burada da var. Bir tane kedi evimiz var. Kedi evimiz zaten burada. Bir tane kedinin oyuncağı var. Kediler ipleri çok severler çünkü. Burada.
Kedi maması burada.
Evet, bir tane kedi mamasını bulduk. Bir tane de toka var. Toka da kızın başında. Tam altı tane resim bulduk. Minika Çocuk ekranı heyecan dolu pisi kedi demiş. altı yaşında meraklı bir kedi olan Pisi Kedi dostu Lara ile çok iyi anlaşıyor. Her bölümde Lara'nın okuduğu eğlenceli hikayelerle kendini bambaşka bir serüvende buluyor. Minika Çocuk ekranından kesitler veriyor bize. Maceracı yüzgeçlerde turnuva zamanı. Neşeli dünyam çok neşeli ve Minika Çocuk Mart ayında eğlencelerle dolu. Whisper.
Ben Pisper'ı çok seviyorum.
Evet, biz Whisper'ı çok seviyoruz. Mır mır kediler, biraz yaramaz, çok sevimli, bazen sinirli, yumuşak tüylü, kıvrık kuyruklu. Evet, burada kedilerin neden mırmırladığını anlatıyor. Söylerken biraz komik oluyor değil mi? Tatlı tatlı mırlayan bir kedi var burada. Niye acaba? Çünkü çok huzurlu ve mutlu diyor.
Bu sarı, bu sarı kedi.
Dünyada milyonlarca kedi var. Bizim en çok bildiklerimiz ise tekir. Van, Ankara, Siyam, Sibirya ve İran kedileri. Hepsinin de yumuşacık tüyleri var. Kediciye ev yapalım. Evet, burada amcasıyla beraber bir kediye ev yapan çocukların hikayesini anlatıyor. Kedim ne dedi diyor.
Kızgın kedi.
Evet, orada kedi kızmış.
Yer burada kızmamış.
Evet, o da sevilen kedi. Burada soğuktan kıvrılan kedi, yani üşüyorum diyor. Burada oynamaya hazır bir kedi. Burada da kuyruğunu havaya kaldırmış, bize yaklaşıyor. Karnı doymuş ama oynamak istiyor. Ve yavru kediler. Anne kediler yavrularını aynı böyle boynundan tutuyorlar. İyi eğlenceler yavru kediler. Süper minik miau demiş. Ve burada bir kış bahçesinde baktığı kedilerden bahseden bir çizgi roman var. Evet, geldik karma karışık bir yere. Sevimli kediyi kulübesine ulaştıracak doğru yolu bulabilir misin? Bulabilir miyiz?
Evet.
Hadi bulalım.
Çok kolay. Hop, hop.
Evet, hakikaten çok kolaymış. İşte en eğlenceli sayfaya geldik. Yapıştırın, tamamlayın. Resimdeki bazı bölmeleri puslu vermişler ve bunları yapıştırmamız isteniyor. Hadi yapıştıralım. Evet, stickerlarımızı yapıştırınca resmimiz daha güzel ortaya çıktı. Bu sayfamızda eşleştirme var. Birbiriyle ilgili olan resimleri eşleştirir misin demiş. Tabii ki sarı kedinin yüzü de sarı olur. Tüylü kedinin yüzü de tüylü olur. Siyam kedisi, Ankara kedisi, renkli kedi ve gri kedi. Sırada ne var? Sıralamaya hangisi gelmelidir? Bulup yuvarlak içine alır mısın diyor. Buradaki resimleri takip edeceğiz. Kaç tane varsa sıradaki resmi ona göre koyacağız. İki tane aşçı, iki tane ressam. Burada da bir tane aşçı olması gerekiyor. Bu sayfamızda kediyle oynayan iki kardeşin olduğu bu resimde yedi tane fark var. Bunları bulabilir misin? Evet, yedi tane farkı bulmaya başlayalım. Burada bir tane bayrak eksik. Bir. Şurada yumak var. Burada yumak eksik. İki. Burada evin bayrağı mavi. Burada ise yeşil.
Etti üç. Burada kedinin kulağı eksik. Burada ise var. Etti dört. Burada farenin kuyruğu eksik. Burada ise var. Etti beş. Altıncı ve yedinci farkı henüz bulamadım. Evet, burada yine kocaman bir resim karşılıyor bizi. Bul bakalım. Aşağıda Birleşik Krallık ülkesi resimlenmiş. Dikkatlice bakarsan on kelebek, dört kedi, beş gemi çapası, dört fil, bir penguen, altı fincan, iki hava balonu, dört güneş gözlüğü ve elinde kitap tutan üç insan göreceksin. Hadi bunları bulup işaretler misin? Evet, kocaman bir resim. İşte en sevdiğim bölüme geldik. Çengel bulmaca. Aşağıdaki kediler çeşitli eşyalarla birlikte resimlenmiş. Bu eşyaların isimlerini numaralarına göre yazarak bulmacamızı çözebilir misin? Hadi çözelim. Burada eş bağlama diye bir oyun var. Çizgiler birbirini kesmeden noktalar üzerinden aynı resimleri birbirine bağlayabilir misin demiş. Çıt ile Pıt'ın maceraları, Kuyruksuz Kedi. Salih Zengin yazmış, resimleyen Esin Şahin. Burada bir masal anlatılıyor. Haydi çizelim. Bir kedi nasıl çizilir? Öğrenmek istersen hemen başlayalım. İlk önce bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra ağzını ve gözlerini, gözlerin içini ve kulaklarını, gövdesini, daha sonra kuyruğunu ve tamamlıyoruz. Burada miniktim minnacıktım diye kuyruklu alfabe, yazan Salih Zengin, çizen Merve Özdoğan. Yine bize bir tane çizgi hikaye anlatılmış. Neşeli Mutfak, balıklı kedi diye bir tarif verilmiş. Malzemeler: bir su bardağı haşlanmış patates, yüz elli gram konserve ton balığı, çeyrek demet dereotu, tuz ve pul biber. Bulamak için bir yumurta, un, ekmek kırıntısı veya galeta unu. Kedi suratı için zeytin, havuç, dereotu sapları. İşte bu şekilde ilk önce hamur haline getiriliyor. Daha sonra şekillendiriliyor ve kedi yüzü yapılıyor. Bu sayfamızda saklı resimler var. Küçük resimleri büyük resimde bulunuz. Sonra da resmi dilediğiniz renklerle boyayınız. Saklı resimler kalem, mantar, harita çivisi, parmak sucuk ve böylece bazı resimler saklanmış. Onları bulup boyayacağız. Noktadan noktaya. Noktaları birleştirerek birinci tablodaki resmi boş tabloya çiziniz demiş.
İşte resmimizi tamamladık. Bu sayfamızda sayıları birleştir ve boya diyor. Hemen birleştiriyoruz. Evet, ortaya bir tane kedi çıktı. Her kutunun içindekileri say ve doğru rakamı işaretle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Çocuk postası. Burada sizlerden gelen çok güzel resimler var. Haydi çözelim diye bir sayfa var. Robot trenlerin en önemli enerji kaynağı neresidir? Raylar ormanı, havuzlu meydan, yakıt çeşmesi, tatlı durağı. Burada Minika Çocuk ekranında izlediğimiz kahramanları ne kadar tanıyorsunuz? Haydi soruları cevapla diyor. otuz dokuzuncu sayfada bul ve boya diyor. Kediler biri yumağına, biri mamasına, biri de topuna ulaşmak istiyor. Birinci kedinin istediği topmuş. Şimdi ikinci kediye bakalım. Üçüncü kedimizin istediği mamaymış. İkinci kedimizin istediği de yumakmış. Gölgeler hangi gölge hangi kedinin? Hadi eşleştirelim. kırkıncı sayfada yaptığımız bütün bulmacaların cevapları var. Ve kitap tanıtan bir sayfa. İlk kitaplarım. Nerede uyuyacağım? Benim Cupcake kitabım. Dünyanın en iyi ressamı, sanatçı Nunu. Burada bize dört tane kitap tavsiye ediliyor. Mırıl kedim, topumu kapınca elimden, nasıl da sevinçli kedim, oynuyor fırıl fırıl. Topumu geri isteyince nasıl da kızgın kedim, tırmalıyor hırıl hırıl. Kucağıma yatırıp okşayınca nasıl da mutlu kedim, gülümsüyor mırıl mırıl. Süha Yıldız'dan minik bir şiir. Hem küçüklere hem büyüklere yine dört tane kitap tavsiye edilmiş. Her şeyi isterim kral benim. Küçük kardeş istemiyorum. Yemeyeceğim işte. Kendi yatağımda uyumayacağım. Ne Zormuş Büyümek serisi, ödüllü psikolog ve pedagoglarca kaleme alınan bir çocuk olma ve çocuk büyütme rehberi. Ve dergimizin sonuna geldik. Yine burnun ucuna bir kelebek konmuş.
Selçuklu Belediyesi bizi Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ne davet ediyor. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel kedilerden bahsetti. Çok bilgilendim. Benim ne kadar da çok çeşidim varmış. Ben biliyordum zaten. Senden çok çeşit var. Hepinizden nasıl kaçacağım bilmiyorum yani. Ama yine de sen benim en iyi dostumsun. Minik fare. Arkadaşlar, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Umarız siz de bu dergi okumaktan bizim kadar keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, bay bay.